Korkusuz Gazetesi yazarı Can Ataklı bugün kaleme aldığı yazısında geçtiğimiz haftaya damga vuran Erdoğan-Abdullah Gül görüşmesiyle ilgili yeni detayları aktardı. Ataklı, Abdullah Gül'e yakın bir ismin bu görüşme olmadı dediğini ancak anlattıklarının görüşmeyi doğruladığını ifade etti. Ataklı'nın yazısından ilgili bölüm şöyle. Son zamanlarda içinde adımın da geçtiği en çok konuşulan konulardan biri Erdoğan-Gül görüşmesi oldu. Hemen kısaca tekrar anlatayım. Geçen hafta önce YouTube kanalımla eş zamanlı olarak bu köşede Erdoğan'ın eski Cumhurbaşkanı Gül'le gizli bir görüşme yaptığını anlattım. Aldığım bilgilere göre Erdoğan bu görüşmede Gül'e yeniden parlamenter sisteme dönelim. Sen partimizin Cumhurbaşkanı adayı ol, ben de partimin başında seçime gireyim demişti. Bu bilgiyi şöyle yorumlamıştım. Erdoğan artık bu rejimde yüzde elli artı biri alamayacağını biliyor. Tek çaresi yeniden parlamenter sisteme dönmek. A K P her şeye rağmen hala birinci parti. Gül'ü Cumhurbaşkanı adayı yaparsa başta Babacan ve Davutoğlu'ndan kaçan oyları getirir, M H P ile birlikte iktidarı elinde tutabilir. Bu yazıma özellikle saray medyasından çok büyük tepki geldi. Hepsi aynı ağızdan konuşarak Can Ataklı yalan söylüyor diyordu. Saray medyası hem Erdoğan'a hem Gül'e ulaşabilecek durumda. Ama gözlemlediğim kadarıyla hiçbiri konunun muhataplarına soru sormadan bu görüşmeyi yalanlamaya çalıştı. Saray medyasına göre böyle bir görüşme olamazdı. Erdoğan'ın buna hiç ihtiyacı yoktu. Parlamenter sisteme dönüş zaten asla mümkün değildi falan filan. Belli ki sarayın propaganda işlerini yürüten adamı saray medyasına işaret vermiş. Hepsi birden aynı şeyi söylüyor. Belli ki sarayın propaganda işlerini yürüten adamı saray medyasına işaret vermiş. Hepsi birden aynı şeyi söylüyor. Çünkü konunun altında sarayı çok rahatsız eden başka bir şey var ve bu nedenle konunun üzerini kapatmak istiyorlar. Bunu da cuma gecesi öğrendim. Abdullah Gül'e çok yakın bir isimle konuştum. Lafı hiç uzatmadan bu görüşme olmadı, seni yanıltmışlar dedi. Güldüm. Sonra anlattı. Anlattıkları aslında görüşmeyi doğruluyordu. Çünkü görüşme olmadı diyerek anlattıkları aslında görüşmenin içeriği niteliğindeydi. O zaman saray medyasının neden harekete geçerek haberi doğrulatma olanakları çok geniş olduğu halde bunu yapmayıp saldırmalarını da anlamış oldum. Gül'ün yakını Abdullah Bey asla Erdoğan'la işbirliği yapmaz dedi. Sonra ekledi. Sizin söyleyeceğiniz gibi Abdullah Bey'in hesap sorulmaması için söz vermesi de mümkün değil. Hem şaşırtarak hem de ilgiyle dinledim Abdullah Gül'ün çok yakını olan ismi. Örneğin Gül'ün Çankaya noteri sözünden müthiş rahatsız olduğunu anlattı. Asla noter gibi davranmadı zaten dedi. Kanunları veto etmemiş olabilir ama birçok kanunu çıkmadan önce ilgilileri uyarıp düzeltmeler yapılmasını sağladı. Doğal olarak anladığım kadarıyla Gül rahatsız. Niye kendisi ortaya çıkmıyor? Ayrıca Türkiye'de siyasete damga vurmuş bir ismin bu kadar suskun ve pasif kalması neden diye sordum. Gül'ün yakını bazen ben de şaşırıyorum buna ama anladığım kadarıyla şu anda ortak noktası olmak istemiyor. Türkiye'nin gittiği yolu görüyor, buna göre bu yolda kendisine çok büyük sorumluluklar düşecektir. Bu nedenle biraz bekliyordur yorumunu yaptı.
Benim bu sohbetten çıkardığım dört sonuç şu. Gül Erdoğan'la birlikte yürümeyecek. Gül Erdoğan'a destek vermeyecek. Gül Erdoğan'ın yargı önüne çıkarılmaması için bir çaba harcamayacak. Gül Erdoğan'ın gitmesinden sonra sahaya çıkacak dedi.